Hepsinin şimdi hoş geldiniz. Fail attık arkadaşlar. Belki fail. Ben videoyu ikinci videoyu bir e, çekeyim demiştim. Çekmemişim arkadaşlar. Çok garip olay oldu. Nedense. Anlamadım. Çekmemişim o arada. Bunu, e, bunu yaptım mesela. Diamond Skin Sword. İşte normal. Ama çok e, çok sıkı sıkıcı, hep buradaydık. Evi falan düzenledik. Yani iyi ki gelmedik. İyi ki izlemişsiniz zaten sıkıcıydı. Şimdi ben bunları zırh yapıp başka yerler ele geçireceğim yakında biliyorsunuz. Tak. Bunu saklayacağım. Ya da pantolon mu yapsam? Evet, devam edelim. Marble Cobblestone ne işe yarar bilmiyorum ama böyle dolduralım. Koyalım. Arkadaşlar ben açlıktan öldürürüm. Inventörü çekeyim mi? Hayır, çekmeyeyim. Sen gel. Evet, elmas pantolon yaptık. Şu savaş hazır gibi duruyor. Baksanıza. Evet, çok güçlüyüz şu anda. Abi şurada bir sürü gemi var. Ben bunların hepsini almak istiyorum. Onları da alacağız yakında. Domuz yüzüyor böyle. Çok garip bir olay. Birkaç örümcek öldürdük. Ben kar, karaya da ev yapmak istiyorum arkadaşlar. En iyisi öyle oldu ama nereye, şu tepe yapacağım. Burada table neden yapılmıyor gerçekten bilmiyorum. Bu oyunda arıza olmuş, ben onu düzelteceğim.
Hmm, şimdi ne yapalım? Ben altı indirdim artık. Altı süper arkadaşlar. Çok geniş bir mekan var. Tabii şunları kırarsak. Hmm. Bu yüzden neden konuşmadığımı anlamadım ben de. Şunlara bakıyorum arkadaşlar. Bu ne mesela? Arkadaşlar çok acayip şeyler var ya. Bu ne? Ben çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. Az buz biliyorum. Şunlar ne? Diamond Sword. Bir yemek. Çok garip şeyler var dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar bana mikrofon geliyor. Mikrofonla iyi konuşacağım. Duyuyor olacak. Dediğim gibi fail oldu ama bir şey olmadı ve hani ilk bölümü kurmaya başladım. Eee biliyorum. Tüm odunlarımı aldım.
Buradan da bir tren yolu döşemiş. Gidelim bakalım. Tamam, devam edelim ya. Yollara cobblestone koyacağım. Böyle böyle koyacağım. Arkadaşlar sorun ne sorduğunuzu biliyorum. Yani tam ekran oynamıyorsun. Bunu söyleyeyim. Tam ekran oynarken yukarımda çekmiyor. Hangi gün ne yapacağız bilmiyorum. Biliyorsunuz daha çok video çekeceğiz. Chocobo. Chocobo buldum. Chocobo, Chocobo.
Video mu çekiyor? Değil mi ya?
Evet.
Nasıl video çekiyor?
Hmm.
Aa, neler varmış burada?
Bunların adı Yellow Chocobo. Chocobo acıktım, ver. Yemek ver Chocobo.
Aa,
Çok açım. Açlıktan canım gidiyor. Oh yemek. Oh yemek. Şimdilik yeter. Evimizi yapalım diyecektim.
aa, kızım benim.
Şu hmm, nasıl yapsak diye merak ediyorum. Şu failoklardan yapacağım.
Aa, abisi, abisi,
Hem bu arada mikrofon alınacak arkadaşlar. Artık hmm, daha net ses olacak.
Yerim ben seni. Oğlum konuşuyor.
Bir saniye. Bir saniye, kaç dakika olmuş? Daha sekiz dakika olmuş. Daha var. on beş dakika geçemiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden failladık. Biliyorsunuz.
He? Ha, videoya mı anlatıyor?
Hı hı.
Hmm.
Böyle küçük bir ev yapalım.
Bizim sesimizi de alıyor mu?
Çünkü gem Hı.
<laughs>
Gemide Oo!
Yiğit, Eylül'ün de önerileri var.
Oo! Oo! Oo!
<laughs>
Oo! Oo! Abi! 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 Abi o ne? Şurada kule var arkadaşlar, ben orayı ele geçireceğim. Oradaki gemiyi ele geçireceğim ya. Çok güzel bir gemi. Acayip iyi. Oraya bir tren yolu düşüreceğim ben. Ee, buranın gemime kadar.
Az sonra bitireceğiz. Ee, Hexxit'in üçüncü bölümünde hmm, gelmiş olacak mikrofon. Yani bugün gelecek. Belki. Bugün çok iyi olur ve
Baba geldi bak, baba geldi.
evet, devam edelim. Ama çok güçlü bir kılıcımız var. Ben ona büyü basacağım.
Sen bunu mu al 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 verdim.
Canavarlar. Şöyle unne git. Aşağı.
Aa.
Birisini soruyor.
Kesinlikle harbi. Ben bacakları kıyamam. Bu mod çok güzel arkadaşlar. En iyi mod bence. Gördüğünüz gibi neler basabiliyor. İstersen tüm dünya, X'teki tüm büyüleri basarım. Verimlilik dokunuş kırılma. Bunu toprağa, toprağa tek atarım. Bunu atamıyorum. Ama toprağa tek tek at, atabilirim. Bunlar ne? Merak ettim. Bunlar ne? Red cobblestone. Evet, bu iyi bir markadır. Evet, ben şöyle bir yardırayım. Çok çok güçlü bir kazma var. Evet, fail fail demir.
Ben geldim. Ha, Nerede?
Korkuyorum, çok karanlık.
Ha. Aa, hani baba?
Evet, devam edelim.
Hani baba kızı? Aa, aa, babası geldi.
Böyle devam edelim.
Aa.
Şuradan çıkalım.
Nasıl geçti sınavı?
Video çekiyor. Biraz sesimiz karışmasın.
He? Ha, oldu adamlar.
Ben şuradan.
Ne yapmışlar yani?
Evet, ben öyle istiyorum zaten.
Nasıl?
Ya valla bütün adı hep burada.
Ne?
Kulaklık mikrofon.
Ay, <laughs> Ben dinleyip duruyor öylesi.
Kim anlatıyor ki ya?
Bir, sen video çekiyor, biz nereden duyuyoruz?
Hmm, dur konuşmayayım. Tamam, devam edelim. Kaç dakika olmuş?
Aa, babası geldi.
on iki dakika olmuş. Tamam, bitirelim.
Babası geldi.
Hop.
Değil mi?
Tamam, bitirelim, bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.